Bakıyoruz resimlere tek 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 hep geliyor.
Hmm. Dün atacağım dedi ama dün atmıştı.
Neydi o?
Ha, akşam mı dedi atacağım bey?
Akşam.
Akşam attı, tamam.
üç yüz elli dokuz muydu?
Ne?
Ve he, beş yüz otuz iki, üç yüz elli dokuz.
Numarası mı? Kaydedebildiniz mi onu?
Yazıyor Emrah kime yazıyor?
Ha, kaydı.
Ha, tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Etmediysen Ali etsin de acaba.
Evet, bu bizim yeni maçımız.
Tamam.
Emrah Kemal. Bir kahveye çıktım, ekmek alma.
Hı hı.
Serhat'la çay içerdik. Aklıma geldi abi dedim, kaydettim ya.
Evet arkadaşlar, şu anda dedem biraz konuşuyor da maalesef.
Baktı ha, kolay kaydediyorum.
Var WhatsApp'ta.
Ha?
Anneme de attık da annem bakmıyor mu? Kendi sana da baktım bak.
O bilemez o be ya.
Bilmiyorum nereden ne çıkacak.
Bilemez o.
Canım.
Ne?
Sonra arkadaşlar.
İçeriden çıkmadı. Bilmiyorum.
Kahve yapayım.
Oğlum.
Evet arkadaşlar.
Ya benim işi yapma siz içmeseniz.
İçmedik biz de.
Ha.
Şu anda canlı
İçmedik.
Aha, sen gelince dedik içeriz.
bağlanıyorum.
Sabah içtik de akşamdan gene içiverdik.
Bugün günlerden pazar. Lütfen seyredin.
Arabaya yer var mıydı? Nereye bırak?
Ha.
Lütfen.
Köprüsünün şeye doğru
Aha.
Lütfen seyredin.
geriye gittim ama yer boş yer var orada. Burada da var bir arabalık da inmedim oraya.
Lütfen bana abone olun.
Dedim başkası gelip yanaşır.
Tabii.
Biz nasıl olsa çıkacağız.
Tabii tabii.
Onun için
Evet.
çok çekmişim be ya. Ha?
Hı hı. Evet arkadaşlar.
İyi telefonu tam zamanında almışsın değil mi?
Hı.
Olmasa ne çekecektin? Ha? <laughs> Değil mi?
Kendimi çekerdim.
İyi olmuş.
Merhaba.
Okula giderken almayacaksın ama değil mi? Yasak okulda. Geldi ya okulda.
Evet. Öldürelim şunları da. Derken kendimiz öldük.
İyi yaptılar ama ya. Kapalı yerde ama. Hı.
Kapalı yer dondu. Baba toplayamayız kendimizi ya. Nasıl üşümüşüm ben. Cumartesi günü de başıma ağrı şey yaptı.
Evet arkadaşlar. Emre onu öldürdü.
O gece de nasıl bir bayrak soğuktu.
Emre onu öldürdü.
Şey rüzgarına karşı orası bir de.
Emre onu öldürdü.
Önü açık mı?
Her yer açık.
Evet arkadaşlar, sizin için
Benzer değil kapalı düğün salonu gibi bir yer. Onun için
Ya
bir maça daha
herhalde.
küçük kafe gibi bu.
girelim.
Tek cam hemen böyle içerisi soğuk. Kapı cam gir çık açılıyor. Açtılar kapıları şeyleri. Donduk hepten ya.
O zaman tabii. Üşürsün o zaman.
Soğuk yani. Hiç düğün şey zamanı değil yani.
Arkadaşlar Max kayboldu.
Ondan.
Max tırstı arkadaşlar. Max tırstı. Şu anda Max'ten korkmamız lazım. Çünkü içimize girdi. Spike bizi öldürebilir. Ana çok az canımız kaldı. Hop.
Bugün o bahçeyi de akşam üzeri güneş vurduğuna hareket ısınıyor.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, Max bizi öldürdü.
Evet. Şeker de olduğuna uzanıp çıkıyor.
Şimdi biz de gidelim o Max'ten öcümüzü alalım.
Evet. Pantereyle kazım
Evet arkadaşlar, ben şu anda gidiyorum.
Eşek Parkı'nı üşüme yapacağım.
Öteki bahçeye de bayramdan sonra bayram ya bayram tatilinde ya bayramdan sonra damlama mamlama falan.
Evet arkadaşlar, Max geçsin gitsin şuradan.
Mayıs olsun bir kere bakalım.
Mayıs belki geçer biraz yani.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne?
Şimdi gidelim.
Ya Mayıs'ın başına bayram geçecek tabii.
Şunları yakalım.
Bayram geçecek de ondan sonra artık ona damlamaları çekeriz.
Merhaba Spike, merhaba Spike.
Akıtırız. Hemen yumuşak ekerler damlatılan yerlere şıp şıp şıp.
on gün kaldı Ramazan'a da. kırk gün sonra.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şu anda saldırıya geçtik.
Yani ikisinde, Mayıs'ın ikisinde şey zaten.
Şu anda saldırıya geçtik.
Bayram.
Ma- bayram. Tabii biri Mayıs, bir Mayıs Arife. İkisinde bayram.
Nisan ikide başlıyor. Mayıs ikide bayram.
Evet arkadaşlar.
Evet.
On, arkadaşlar onları öldürsün. Ben buradan ultimi harcayacağım.
bir Nisan Cumartesi mi?
Cumartesi.
Cumartesi, cumartesi.
Cumartesi. Cuma günü biri.
Arkadaşlar şu anda biz yeneceğiz.
Cumartesi ilk oruç günü değil mi?
İnşallah.
Cumartesi, pazar oruçla başlayacak.
Cumartesi oluyor.
Tabii öyle.
Cuma günün gecesi herhalde ilk.
Evet arkadaşlar, geldi.
Cuma akşamı kalkacağız ilk.
Geldi.
Bunların saatleri farklı. Ne yaptılar gene acaba? Öyle bir öyle bir şey.
Hı?
Arkadaşlar maalesef yenildik.
Ya bilmiyorum, bugün saatleri yok.
Yok saatleri artık.
Şey,
Canlı yayını burada durduruyorum.
Geri ileri yok.
İmsakiye verilen artık artık zaten alalım.
Yine beş dakika oldu.
İmsakiye o tabii sahura daha erken kalkacak.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hı hı.
Tabii.
O değişiyor.